Merhaba arkadaşlar Aşk Çiğiz kanalımın değerli izleyicileri kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız beğenirsiniz. Sizlerde de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.